Efendim?
Güney, aşk olsun oğlum. Ya insan bir arayıp söyler. Televizyonda haberlerden öğreniyoruz.
Kusura bakma, vaktim olmadı.
Ya merak ediyorum biliyorsun oğlum. Olmuyor ama böyle.
Nasılsın anne?
Ben iyiyim, iyiyim de... Ne olacak şimdi oğlum? Ne diyor sizinkiler? Mirastan pay isteyecek herhalde çocuk değil mi?
Anne bugün geleceğim zaten, uzun uzun konuşuruz.
Gelin oğlum, gelin, gelin. Vallahi çok özledim anneciğim. Günlerdir ev sessiz sedasız. İçim daraldı. Gel ben de ferahlarım anneciğim.
Kuzey'den bir haber var mı?
Yok. Makara için koşturuyor çocuk. Yani işkolik oldu oğlum. Vallahi gece gündüz koşturuyor durmadan.
Ha, füze yapıyor.
Niye öyle söylüyorsun Güney? Yani koştursa kabahat, koşturmasa kabahat.
Anne ya müsait değilim. Akşam gelince uzun uzun konuşuruz, tamam mı?
Tamam oğlum, tamam. Güney, erken gelin değil mi? Rahat rahat, uzun uzun konuşuruz baban gelmeden. Biliyorsun onun yanında hiçbir şey konuşamıyorum. Homur homur homurdanıyor, tıkıyor içime lafları. Heh.
Tamam, hoşça kal.
Güle güle yavrum. Anneciğim, ne pişireyim sana?
Ne istersen anne, ne istersen. Tamam?
Ay tüh. Evde de ya ben bugün alışverişe çıkmadım ki oğlum. Gerçi dolapta vardır bir şeyler. Neyse ben bakarım.
Tamam, hoşça kal.
Tamam oğlum. Hadi ben meşgul etmeyeyim seni. Bekliyorum anneciğim hadi. Hoşça kal.
Efendim Banu.
Kapıyı kilitlemeseydin bari.
Duşa giriyorum Banu.
Ben yemeğe kalırım deyince Banu'yla geleceksin zannettim oğlum.
Derneğin yemeği vardı, gelemezdi.
Sen niye gitmedin oğlum? Ben biliyorum o derneğin balolarını, gecelerini. Bütün İstanbul orada oluyor. Hem senin Sinan Erler'in protokolünde bir yerin var. Niye böyle yapıyorsun?
Yorgundum anne. Bugün böyle oldu, tamam?
Tamam. Bir huzursuzluk falan olmasın da oğlum.
Yok, hiçbir huzursuzluk yok.
Aman aman. Allah korusun. Ee? Bak bakayım bana. Yakında bir sürpriz falan var mı bize ha? Torun falan sevelim artık oğlum.
Ya aman anne ya, biz nelerle uğraşıyoruz, sen ne yap?
Oğlum ben de o yüzden söylüyorum ya işte. Bir an önce evlat sahibi olun. Bak çocuk çıktı, ben Atilla Sinaner'in oğluyum dedi. Mahkemeden de kapı gibi belgesini aldı. Barış Hakmen'i de devre dışı bıraktı. Yakında geçer baş köşeye de oturur. Yavrum bir erkek çocuğu sahibi olursanız asıl patron o olur işte.
Burak Çatalcalı'yı Kuzey'den daha çok merak ediyorsun değil mi? Oğlundan daha çok ilgilendiriyor bu olaylar seni.
Kuzey'in merak edilecek bir şeyi yok. Allah'a çok şükür çocuk işinde gücünde. Ben Güney'i ilgilendiriyor diye ilgileniyorum bu konuyla. Kuzey ölecek ölecek diyor bana. Huzur muzur bırakmadı. O günden beri zaten uykular da haram. Yetti artık, yetti. Bıktım artık ya, bıktım.
Anne.
Canımdan bezdim ya. Ne bitmemiş çilem varmış Allah'ım ya Rabbim.
Anne. Bak ben senin yüzünü görmeye geldim buraya. Hadi gel otur sofraya, tamam mı? Benim için.
Bunca yıl ben katlandıysam hep sizin hatırınız için. Ama artık dayanamıyorum.
Tamam.
Kuzey Ferhat'ın peşinde dolanıyor. Bundan adım gibi eminim.
İşinde gücünde o.
Silah patladığında göreceksiniz ancak. O da Ali gibi göz göre göre ölecek. O herif tesadüfen mi öldürdü Ali'yi zannediyorsun? İndiremez miydi Kuzey'i aşağı? İndirirdi ama bu acısız olurdu. Biliyordu herif Kuzey'i en çok ne kahredecek. Ali'ye tuzak kurdu. Çünkü Ali'yi öldürerek Kuzey'in can damarını kesti.
Hadi kardeşim. Hadi.
Dokunma.
Hadi kardeşim.
Çıkar onu buradan.
Çıkar onu buradan dedim sana.
Kuzey.
Ama yapma böyle.
Çıkar çıkar. Kuzey. Dokunma. Kuzey hadi gidelim.
Nereye gidelim lan?
Hadi gidelim.
Lan nereye gidelim lan?
Nereye gidelim lan? Nereye gidelim lan?
Bir dakika ya.
Ya bir dakika. Ya bir dakika!
Bir dakika ya. Nereye gidelim? Onu burada bırakıp nereye gidelim?
Kuzey.
Çıkarın onu buradan. Çıkarın onu buradan. Ali'yi burada bırakıp nereye gidelim? Oh.
Oğlum burası soğuk lan! Kuzey! Lan burası soğuk! Oğlum! Kuzey! Çıkartın lan! Oğlum ne yapıyorsun lan orada? Hey!
Ne yapıyorsun lan? Hadi. Bir dakika ya baba. Hadi. Baba bir dakika. Bir dakika. Çıkartın onu buradan.
Ali! Ali! Cemre! Ali benim yüzümden öldü. Ali! Ali!
Ali benim yüzümden öldü. Kardeşim gitti.
Öyle acı çektire çektire. İntikamını büyüte büyüte süründürecek Kuzey'i. Sonra üstüne çekecek. Ayağına getirecek, öldürecek. Kuzey kardeşimin intikamını alıyorum diye çırpınırken ölecek.
Tamam. Yarın emniyete uğrarım.
Ben bugün gittim.
Onlarda da tıs pıs. Ferhat'ın peşindeyiz diyorlar ama Kuzey onlardan önce bulacak Ferhat'ı. Ben tanırım oğlumu. Biz de böyle el üstünde, el el üstünde oturup seyredeceğiz.
Sami, gözünü seveyim böyle konuşma artık. Allah aşkına konuşma. Bak, polis Ferhat'ı yakalayacak. Kuzey de kurtulacak. Kuzey'in başı dertte falan değil. Tehlikede de değil. O herif bir daha zor çıkar ortaya. Gör bak nasıl olacak. Gör bak.
İnşallah sen haklı çıkarsın Handan Hanım. Sen haklı çık. Ayaklarını öperim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.